Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Gene Yusuf'la birlikte iki kişilik oyun oynayacağız. Kanala abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri açın.
Bildirimleri de açın. Like atmayı da unutmayın.
Ah, dur dur. Atmazsanız teşekkürler. Bazıları atsın, bazıları atmasın.
Hepsi atsın.
Hepsi atsın. Unutur da bazıları bir şey olmaz.
Ha, unuturlarsa bir şey olmaz. Şimdi en son nerede kalmıştık?
Hı.
Yusuf.
Buradan koymuş. Bir dakika.
Şimdi ilk sen seç o zaman. O telefonu bırak. Sen seç. Hangisini oynayalım?
Hepimiz iki tane yapalım. Şu
Sen bir tane, tamam.
bulutlar.
Ya bir kişi yaptın ama. İki kişi oynayacağız. Benle sen oynayacağız.
Bak ben.
Botlar da olmasın. Tamam. Sen tek mi oynamak istiyorsun?
Hayırdır.
Bir tane seç. Tamam. Şimdi bu sefer ben kırmızıyım değil mi?
Hı hı. Neyse mavi ol.
Yo, sen mavi, senin tarafta.
Baba adımızı yazmadı.
Bir dakika. Elini çek. Aha.
Ben. Bak şöyle bak.
Sen kazandın. Neyse, ben bilmiyordum bunu.
Bak şöyle. Bak böyle böyle bas.
Tekrar oynayalım.
Tamam. Bak böyle basacağım.
Tamam. Hızlı basman lazım hadi.
Birlikte geçelim.
Yo ya, birlikte ben seni geçmek istiyorum.
Hadi geç.
Sen ne ara böyle? Bu sefer ben kazandım.
Ya.
Burada ismimizi yazabiliyor muyuz? Oyuncu 1 yazıyor ya.
Evet. Evet yazabiliyoruz böyle.
Neyse. Başka bir tane oynayacağız. Bu sefer sıra bende.
Hı hı.
Hayaletler oynayalım mı? Oynadın mı hiç?
Neyse oynayalım hadi.
Oynayalım.
Oynayalım. Bir tane.
Şu olsun.
Oo, koş koş koş.
Hayaletlerden kaçacak mıyız?
Evet. Isırdığında kaçar.
Ben kazandım. Oyuncu 1. Bir daha oynayalım.
Var ya seni var ya.
Hadi. Ha, hala.
Aile Allah Allah yanıma.
Tekrar oynayalım.
Hayır.
Tekrar ben kaçacağım. Ama benimki kaçmıyor.
<laughs> Hayır.
Bir daha oynayacağız. Son son son.
<laughs> Yanıma gel yanıma.
Bak ben saklandım, sana geliyor. <laughs> Haydi, haydi.
<laughs> Hayır.
Neyse, bu sefer de ben kazandım.
Hepimiz iki tane seçelim.
Tamam, bu sefer de macera nedir? Macera oynayalım.
<laughs>
Macera yazıyor mu? Sen seç. Biraz ses verelim mi?
Hı hı.
Hı.
Bence bu.
Oo, 2-2.
Topları al.
Sürekli pizza. Bu zor bir oyun.
Ben de oynamak istiyorum. Çok seviyorum. Domates. Domatesimi bana ver.
Domatesi aldım.
Oradaki domatesimi bana ver.
Vallahi ben domatesimi aldım, seni bilmiyorum. Peyniri de aldım.
Peynir mi istiyorsun?
Şimdi bir domates daha istiyor.
Ben sana
Marul nerede?
<laughs> o peynir.
Marulu da verdim.
Hadi ben götüreceğim. Hadi hadi hadi.
Domates ile peynir.
Ya götüreni kazanır. Oo.
Nasıl getiren kazanır ben? 3 tane yaptım, sen de bir tane yapmadın.
Hadi götüreni.
Şimdi bir domates,
Götüreni kazanır. Aa. Çok çok çok.
bir peynir daha.
Aa, ben kazandım.
Yo, hala devam ediyor. Sırada bir peynir.
Benim de bayım yapıyor. O peyniri bana ver.
Peyniri ben aldım.
<laughs> Çok çok çok. Aa, domates pişirilir mi? Pişiriyorum.
Aha, marul.
Domatesi ben pişirdim.
Marulu da verdim. Bitmesi. Ha, 7 saniye kalmış daha.
Heh baba.
Oo, ben aldım, bitti canım, bitti bitti. Pes et bence.
Ben pes. Aa!
Neyse, sıra bende.
Oha. İnek geldi. <laughs> İnek geldi.
Hangisini Yusuf?
Tamam seç. Bence.
Füze savaşı.
Tamam. Dur. O değildi. Şuradaki adamın da o.
Aha.
Kim kime vurursa.
Vallahi bilmiyorum. Şuradan füzemi alayım da. Oh.
Ama çabuk füzemi al.
Neye atacağız füze aldığımızda?
Sana ikimize atacağım.
Öyle mi?
Evet.
Vuramadım. Oh, sen vurdun mu?
Kendine vurdun sen.
Sen vurdun mu?
Harbi kendine vurdun sen.
Ben niye kendime vurayım?
Evet bak divara attığında senin mermin yok. Hadi bay bay.
Ha, yok mu mermi?
Mermi yok.
Ben aldım bir tane.
Allah. Haydi Allah. O mermiyi ben alacağım. Haydi Allah.
Vuramadım. Ya sen bir tane, hadi.
Bende mermi yok.
Aha, vurdum.
Bende mermi yok mermi.
Vallahi vurdum, hadi.
Hadi. Aa, patlıyor patlıyor patlıyor. Çekil çekil. Çekilsene.
Bir tane daha vurdum sana.
Oha.
Ben şimdiden hadi can alayım böyle. Canımı doldurayım. Kazanan ben.
Ya. Benim. <laughs> Yeter.
Şimdi bu sefer de sen seç.
Aslanım. <laughs>
Hangisi?
Tavuk oynamaca çok zor.
Kim?
<laughs> Tavuk oynamaca çok zor.
Hayır, tavuk. Gene tavuk. Tavukçu Yusuf.
Tavukçu ben. Ben bile topladım.
E sen kaybediyorsun hep.
Çünkü sen hile yapıyorsun. Hileci bak.
Nasıl hile yapıyorum ya, görmüyor musun?
Benim ne yaptın sen?
Böyle hile mi? He, yanlışlıkla seninkini attım.
Aa, gel buraya tavuk. Gel.
Şimdi gücüm kalmadı sana hile yap. E çekil önümden.
Ya çekilsene. Benim bu yerim. Kalk.
Burası benim yerim. Senin mavi.
Benimki.
Bu kadar zamandır benim tarafa mı atıyorsun?
Ay yanlışlıkla.
Yanlışlık olmaz.
Ya neyse değiştirir.
Yo yo bitsin bitsin. Çekil önümden. Daha bir sürü tavuk var.
Aa benimkini atmıştı yanlışlıkla.
Onu ver lan. Tavuklar da çok hızlı koşuyor ha.
Hı hı, çünkü onların hızı var. Gel buraya tavuk.
Hı.
Yakala.
<laughs> Bir tane daha oynayalım hadi. Seni kırmıyoruz. Kırmıyoruz Ramiz dayı. <clears throat> Başladı. <clears throat>
Allah.
Bir.
Aha aha aldım ben bir.
Sen eskiden bu oyunu iyi oynuyordun Yusuf. Ne oldu sana? Ha, bunlar çok hızlı koşuyor ha.
Aldım.
3 tane mi yaptın?
Hı hı.
Anasını ya. Seni tavuk hırsızı.
Ay aldım. Tavuğuna.
Elimden aldın ha.
Evet.
İkişer ikişer alamıyor muyuz Yusuf?
Yok.
Niye?
Alabiliyor.
Yok, tek bir tane alıyor.
Hayır alamıyor. Çünkü öyle duruyor. Anladım ki. Çekil ya. Çekil. Çekil, burası benim yerim.
Galiba sen kazanacaksın. Neyse, sen bu sefer kazandın.
<laughs>
Çok kötü oynadın. Bir daha oynayacağız bunu.
Hayır. Hile yapma.
Tabii bir daha oynayacağız. Niye hile yapalım? Sen iki defa kazandın, ben bir defa kazandım. Başla.
Aynı benimki neden gitmiyor?
Benimki de gitti.
Şimdi. Gel buraya. Bir tane yakaladım.
Tavuk. Ha, yanlışlıkla. Ha, ben maviye bakıyordum. O kadar süredir ha.
Gerçekten.
Vallahi. Yanlış bakıyormuşum.
Ben bile 4 tane topladım. Galiba yine ben kazanıyorum. <laughs> Bırak. Bırak.
<laughs>
Gel gel yakaladım. İki. Çünkü ikimiz, evet çünkü ikimiz aynıyız bak.
İkimiz de kazandık. Berabere mi bitti? Ay anasını ya. Başka oyun mu oynayalım şimdi?
Evet. Görsem.
Korsan güzel değil. Biz onu oynadık.
Hayır.
Ey anasını. Al tamam ağladı.
Oynamadım bu.
Ha tamam hadi tamam.
Bak mesela. Ben sarılara vuracağım hepsi.
Ben kırmızıya vurdum. -1 oldu. Yeşile vursam
Yeşile ben vurdum bile. Maviye de vurdum.
sen hızlısın.
Ay.
Sen benden hızlısın mezarda diyorsun.
Aa, bu. Mezardayım. Hay. Ya. Bana buraya al.
Hop. Yetişemedim. +1. Sana atsam gelir mi? Bak eksi ya. Yine kırmızıya vurdum.
Hayır ben buraya vurdum sana. Ben sana vurdum sen de.
Ne?
Senin kanın kalmadı.
Kendi rengime vurduğum zaman eksi alıyorum.
Evet.
Bak sen yeşile vurmayacaksın.
Aha aha aha.
İşte sen yeşile vurmayacaksın, ben kırmızıya vurmayacağım. Diğerlerine vururuz. Hadi bu sefer böyle.
Hayır. Oynamayacağım.
Son son. Son. Ha başladı. Hile yapma Yusuf.
Ne tarafa vuracağım? Hayır. Hangisine vuracağım ben?
Sen yeşil hariç her renge vurabilirsin.
Sarıya. Hayır ben hepsine.
Bak kırmızıya vursam eksi alırım.
Canım. Hı hı.
Bak yeşile vurdum artı bak eksi.
Aa bak. Bana da çıktı. Oo. Köpek balığına vuracağım.
Bana vuramazsın.
Neden?
Suyun altında çünkü bir suyun üstündekilerine vuruyoruz.
Köpek balığı.
Bitti. Kim kazandı? Ben kazandım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bir tane daha oynayalım, bir tane daha oynayalım yeter.
Yok yok bitti.
Ya.
Sonra gene oynarız, tamam.
Tamam.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Oyunları beğeniyorsanız kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.
Dur dur dur.
Ne diyeceksin?
Gurbet ele. Gurbet.
Video ile ilgili şeyler söyle.
Bay bay, kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın.
Ses gitmiyor senin.
Bildirimleri açın ve abone olun.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.